Allah verip göstermesin. Bak Osman, biz eniştelere böyle bakayırıq ha. Bak ya, işe gidiyorum. İşten gelirim, enişteye ızgara yaparım, sac yaparım. Her gün yeni bir sac buluyorum. Bunu da yeni buldum. Bu daha değişik bir şey. Of. Oy Allah'ım, bunu nasıl yiyecek? Hele ya bak. Bu antrikot. Öyle öyle benim oyuncağı değil öyle. Yarın akşam, yarın sabah da neyse gene demeyecektim, gene diyeyim, arkadaşlar gelirler arkadaşlar, koyun piryan kesiyoruz. Ya işe girdim, girdiğime pişman ettiler beni ya. Çocuk gelmiş, enişte gelmiş, bir haftadır. Ya adam bu kadar da olmaz ki ya. Adam et yiyecek. Gitti mi ne diyecek? Bana bakmadılar. Ah Osman, şimdi sen de burada olaydın. Of, of, of. Öf. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy.
Yeter, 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 yeter.